Yakuttan, zümrütten medet boşuna. Hepsi bir gün döner çakıl taşına. Geç kalma bakıp da o genç yaşına. Sanma ki önünde seçenekler çok. Ya iman ya isyan. Üçüncüsü yok. Efendim, isyan Cenab-ı Hakk'a karşı işlemiş olduğumuz günahlardır. Ve bizler Müslüman olarak isyan içinde olan kardeşlerimizi kurtarmakla hepimiz sorumluyuz, vazifeliyiz. İşte bir din gönüllüsü olarak, yani Cenab-ı Hakk'ın koyduğu emirlere uyup bu emirleri ve yasaklara dikkat ederek, yasaklardan kaçınarak hayatımızı idame ettiren bir birey olarak o isyana batmış, günah işlemiş kişilerin elinden tutup onları çıkarmalıyız. İşte bizler de Kürsü programında bugün din gönüllüsünün madde bağımlılığında bulunan kişileri kurtarmadaki rolünü konuşacağız. Çok kıymetli ve değerli hocalarım bizlerle birlikte. Hazreti Kâb Camii İmamı Emin Kır Hocam misafirimiz. Kıymetli hocam, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Sağlığınıza duacıyız. Teşekkür ederim hocam. Her hafta olduğu gibi bu haftada Doktor Masum Vanlıoğlu hocam bizlerle beraber. Kıymetli hocam, evinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederiz elhamdülillah. Siz de iyisiniz.
Sağlığınıza duacıyız. Teşekkür ederim hocam.
Allah iyilikler versin.
Hocam, nasıl ki iş yerlerimizde, çalıştığımız kurumlarda, evimizde yahut toplum içinde, devlet içinde bir düzen varsa, bu alemde de Cenab-ı Hakk'ın koymuş olduğu bir düzen var. Ve bu düzenin de belirli ölçüleri var. Masum Hocam, sizinle başlayacak olursak, Cenab-ı Hakk'ın bize sunmuş olduğu bu imkanlar ve düzenler, düzende nelere dikkat etmeliyiz ve bu düzenin ölçüsü nedir hocam?
Bu soruların cevabı tabii ki Kur'an-ı Kerim'de var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyyesinde var. Her bir Müslüman Kur'an-ı Kerim'in belirlemiş olduğu hayat ölçülerini kavrama gayreti içine girer. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de bunları bize anlatmak için gönderilmiştir. Allahu Zülcelal Adem Aleyhisselam'dan başlayarak sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kadar bütün peygamberleri insanlığın hidayeti, huzuru ve refahı için göndermiştir. Varlıkların bütününü bir hikmete bağlı olarak Allah Celle Celaluhu yaratmıştır. Bize göre kainatta bazen bizim aklımıza göre bir şey farklı görülebilir. Hatta daha öte gidecek olursak hani birilerinin tabiriyle anlamsız bile görünebilir. Ancak Allah Celle Celaluhu her şeyi vakti geldiğinde insanın zaruri ihtiyaçları için kullanılabilecek ölçülerde yaratmıştır.
Ancak insana şöyle bir imkan sunmuştur. Zehire yaklaşma. Benim haram kıldığım domuza, faize, leşe ve benzeri bir kısım ürünlere de yaklaşma. Benim yaratmış olduğum nimetleri yanlış yönde kullanma. Mesela çürümüş yemekleri yeme, bozulmuş yemekleri yeme.
Evet.
İnsanoğlu kendi eliyle yaptığı, ilk yaptığı günde sağlıklı olan ürünleri beklettiğinde veya gerekli şekilde muhafaza etmediğinde insana zarar verecek hale geldiği andan itibaren o yiyecekler haram hale dönerler. Aynı şekilde Allah-u Zülcelal'in yarattığı bir kısım ürünler vardır. Üzümü üzüm halindeyken insan yerse helaldir. Ancak üzüm sirkeye çevrilirse yine helaldir. Üzüm içilebilir, artık köpürmeye başlamamış bir şıra olursa yine helaldir. Ama şaraba dönürse, dönerse haram olur.
Evet.
Kainatta yaratılan bütün nimetler vakti geldiğinde insanın kullanabilmesi için yaratılmıştır. Yani zehir dediğimiz o varlık da bir nimettir. İnsanın bir gün bir sıkıntısı olduğunda erbabı olan doktorlar, hekimler onu insan için uygundur, bununla şifa bulur dedikleri takdirde kullanılması meşru hale gelir. Ancak bunun dışındaki bazı şeyler vardır ki onları baktığımız ilk anda bir insan gözüyle de yasak görürüz. Zaten Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ortaya basit bir ölçü koyar. Temel bir prensip koyar. Buyurur ki bir şeyin çoğu sarhoşluk veriyorsa azı da haramdır. Şimdi bu içeceklerden başlar. Bunların bir kısmı sıvı içeceklerdir. Bir kısmı tabiri caizse hani kullanılan ifadeleriyle ot türü içeceklerdir. Bir kısmı hani dumanlayarak yapılan <clears throat> affedersiniz içeceklerdir. Bunların hepsini Allah Celle Celaluhu sınırlandırmıştır. Kuluna şunu ifade ediyor. Allah <clears throat> affedersiniz size bir kısım nimetlerini helal kıldı, bir kısmını da haram kıldı. Allah Celle Celaluhu şöyle buyurmuyor. Helalleri ben yarattım, haramları başkasına bıraktım buyurmuyor. Helali de yaratan o, haramı da yaratan o. Hani Bektaşi'nin dediği gibi yani biz işte bunu Allah yarattı, onun için bu şeyi tütünü tüttürüyoruz mantığı değil. Bugün tabii bugünkü Bektaşiler alınmasın bizden. Eski tabirle böyle bir hani şey vardır, esprisi. İnsanoğlu Allah-u Zülcelal'in kendi sağlığına zarar vermek üzere yarattığı bir nimeti bulamaz.
Ancak Allah'ın yarattığı o nimeti insan kendi sağlığına zarar verecek şekle çevirebilir. Ki dünyada bu çevriliyor.
Evet.
Kimisi sigara içiyor, kimi alkol tüketiyor, kimi uyuşturucu kullanıyor. Bunların sınırları yok. Allah Celle Celaluhu bunlarla ilgili ölçüyü genel olarak koymuş. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de bunları sınırlayıcı temel prensipler bizim önümüze sermiştir. Biz de biliriz ki <clears throat> Hazreti Peygamber'in şu hadis-i şerifinden yola çıkarsak bu haramdır. Şu haramdır, bu haramdır. Peki biz kendimiz mi hüküm veriyoruz? Hayır. Allah Celle Celaluhu temiz olanları helal kıldı, pis olan ve çirkin olanları da haram kıldı. Şimdi <clears throat> tabi buradaki giriş biraz çetrefil oluyor, biraz sıkıntılı bir iş. Nelerin haram, nelerin helal olduğunu aslında insan aklı da büyük ölçüde görüyor. Yani bugün hayatın içinde bazıları vardır mesela, dersiniz ki ya Allah seni sigaradan kurtarsın, bir kısmı espri yapar, ben severek içiyorum filan. O severek içiyorum diyen bir kısım tanıdıklarım vardı benim bundan otuz sene önce. Şimdiki halleri perişan. Ciğerler sıkıntıya girmiş. Artık o vücutta bir kısım tahribatlar yapmış. Ha başka şeyler de vardır tahribat yapan. Yani bir insanın vücuduna zarar verecek şekilde aşırı yemek tüketmesi, şekeri olan insanın yüksek seviyede şeker tüketmesi, ne bileyim böbrek pro tabii böbrek problemi olan yani ama bunların zararlı yönleriyle bir yerden sonra artık insanda vazgeçilmez şekilde başında ifade ettiğiniz gibi bağımlılık yapan şeylerin haramlığı farklı durumdadır.
Her şeyin aşırısı zarar hocam.
Yani şunu çok iyi bir şekilde biz biliyoruz ki Allah Celle Celaluhu haramları sıralarken sarhoşluk verenleri bunun içine direkt olarak koymuş. E biz de şimdi sarhoşluk veren, hatta sarhoşluktan daha öte duruma götüren, insanın her şeyini kapatan bir şeylerin hem ülkemiz insanı açısından, hem İslam dünyası hem de insanlık açısından ne büyük felaket olduğunun farkındayız ki konuşmamız gereken konu da bu zaten.
Evet.